Akşamlar arkadaşlar. E, acilen Antalya'ya gitmem gerekti. Şimdi eve gidiyorum, valizlerimi hazırlayacağım. Biletimi aldım. E, akşam siz bu videomu izlerken ben yollarda olacağım inşallah. Dua edin. Böyle işte hep e, ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceğiz. E, üzgünüm. E, bir sağlık problemi nedeniyle gidiyorum. Ama e, ciddi bir e, sağlık problemi bu. Bakacağız, göreceğiz. Şimdi eve gidiyorum valizimi hazırlamaya. Böyle. Yiyebilirsem bir lokma bir şey yiyeceğim. Tavuk koydum. Altı da yanıyor. Çünkü hemen gidip geleceğim. Ee, böyle. Heh. Eve gitmekten vazgeçtim. Bir kıyafet falan almayayım dedim. Çünkü saat de yaklaşıyor. Ee, Özlemime bir arkadaşım Fatmacığım kurbanda et getirmişti. Tabii anne yüreği yiyemedim ben onu asla. Mustafa'ya onu getirttirdim. Onu da götüreceğim. Yavuz'um her aramamda e, anneanne bisikletimi dedi. Onu da göster oğlum. Bisikletini götürüyorum. Şimdi eve çıkacağız. Eşim beni bırakacak havalanına. Sağ olsun. Boştaymış bugün tesadüf. Bana onun da sürprizi varmış ama artık gelince, önce sağlık tabii ki ciddi problem olduğu için ani ve acilen gidiyorum. Hatta bileti geri almaya çalıştım, beceremedim internetten. Daha da hani beşe üçe falan alacaktım. Böyle. Canım kalk gidelim.
Gidelim mi?
Ha. Şu küçük valizimi alayım ben değil mi en iyisi? Çok kıyafet götürmek istemiyorum çünkü. Hem bagaj e, sıkıntı olur. Şöyle. İşte insanoğlunun başına her iş geliyor yani maalesef.
Hastalık bu.
Evet, aynen öyle. Ani olarak çıkan bir şey yani bu. Öyle. Semih'ime yedirirsin anneciğim.
Tamam.
Ee, biz yine uğrayacağız dükkana, bisikletle şey alacağız. Ya da yo, arabaya yükleyelim.
Ya alın.
Tabii tabii.
Hı.
Tamam.
Arabaya koy daha niye oluyor hanım buraya?
Tamam. Muslim dükkanda olacak. Ee, başka bir şey unut. Ha, incir incir. Of, şimdi incir almıştı. Bakın işte ta Antalya'ya nasip oluyor.
Bana döndü. Heh, poşetini attım, şimdi yeni poşetleyeceğim. Of. Vaktim var yani daha. E, duş alacaktım ama artık oraya gidince orada alırım. Tamam. Aa, dua edin arkadaşlar. Tamam. Heh. Peki diyor, e, oradan alırsın diyor. Ama ona geldi ya, o yüzden götüreyim. Evet. Eve geldim. Lord aşkım. Bebişim. Görüşürüz, tamam mı aşkım? Çok öptüm seni annem. Yavrum. Ay. Ay. Vallahi yoruldum. Şöyle bir iki kıyafet alayım, tamam zaten. Ne alsam bilemedim ki. Böyle acil işler işte zor oluyor. Hemen şunu giyeyim üstüme şurada. Ay. Hoppala. Hırkamı da salak gibi şey yaptım ya makineye. Islak. Of.
Şöyle. Oldu galiba. Oldu oldu. Yeter ya. Olduğu kadar ne yapalım? Şu deri ceketimi de giyeyim. Oldu değil mi? Şu kazağımı alayım. İç çamaşırı alacağım. Ah. Ah. Şu eriğimi alayım. Şu pijamamı alayım. Evde giymeye. Şunu alayım. Tamam ya. Çok bir şey almayacağım. Şunu da aldım mı tamamdır ya. Daha ne olsun. Hırkamı. Pembe valizime sığar bu. Şuradan da Özlem'ime parfüm götüreyim. Şunu da götüreyim. Şunu da Sevoş'uma götüreyim ya. Hah, tamam. Bunun adı da Seval'di biliyorsunuz. Çanta, çanta, çanta. Bu kadar alıyorum kıyafetleri yeter. Bunlar da yarım yarım. Şöyle alalım. Bunu da alayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Çıkıyorum. İnşallah üzgün gidiyorum evimden. Evime gelmek nasip olur inşallah. Ayakkabılarımı da giydim. Şöyle bir göz görelim. Ne olur ne olmaz. Lord bakıyor bana. Bebeğim. Koca kafalı. Seni çok seviyorum. Anne gidecek gelecek, tamam mı? İnşallah. Öptüm aşkım. Sanki hüzünlenmiş gibi. Evet bak. Aa, nasıl bakıyor bakın. Ay yavrum. Görüşmek üzere aşkım, hoşça kal. Enişteniz arabayı değiştirmiş, bana sürpriz yapacakmış. Bunu bırakmış gelmiş dükkana. Sonra Mustafa <laughs> takıldı ona, sürprizi bozdu çünkü bilmiyordu e, sürpriz yapacağını. Canım benim. Bebeğim şunu gel valize yerleştirelim ya.
Neyi yavrum?
Bunları.
Nerede valize yerleştireceğiz?
Arkada ya, pembe.
Ha, tamam aç. Geliyorum ben.
Hadi. Valla şöyle koydum, sığmadı. Ee, inşallah havalanda problem olmaz. Olursa oradan poşetletiyorlar zaten böyle. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Dua da edin. Bol bol dua edin. Rabbim çocuklarına bağışlasın. Ee, gerçekten üzgünüm. Ani kararla gidiyorum. Görüşmek üzere. Siz bunu izlerken ben de e, işte yollarda olacağım. Allah'a emanet olun.